Aranıza. Hadi bakalım. Bizim bu Hobbit Emo filan nerede arkadaşlar bu arada? Gören oldu mu bugün Hobbit Emo'yu?
Kanka ben en son bir selam verdi bana sabah.
Tamam.
Ee, evi çok kalabalıkmış.
Eee.
Ortamlar
Dur, dur.
Cihangir'de kapatılan kafe gibi.
Dur bir arayayım mı? Dur. Emir burada ajitasyon ajitasyon yapıyordu. Bunun adı neydi ya? Heh.
Ama olay emirlik değil işte.
Bakalım.
O demek ya.
Şu an diyeceksin.
Herhalde Sercan kendi evinden bıkmış.
Alo.
Alo.
Uy- Uyandın mı?
Hı hı.
He, ne yapıyorsun?
Uyan, uyandığıma göre bu çocuğu çekiyorum.
Yo genel, genel olarak ne yaptım?
He, hayatta kalmaya çalışma filan.
He.
Sabah sorsana be.
E, sabah ne oldu?
Hiç sorma ya.
Ne oldu?
Anlatırım gelince.
O zaman ş- a- hemen acil gelmen lazım. Sen belli yor oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu kadar saat uyuduğuna göre ne yaptılar? Sen mi yedin? Anlamadım ki ben.
Galiba anlamadım şu an.
Bir gel bakayım bir anlat bir ya hadi. Video izle, sekiz dakika sonra burada ol.
Hı.
Hadi bakalım. Bu yine kime kendini siktirtiyor lan? Buldum yine birini bu. Ulan dedim ki iki götüm döndü dedim. Bir bekle dedim azıcık. Milyonda bir denk. Oo. Boyun G G. Boyun gitti. Boyun gitti.
Bora monstro. Bora monstro.
Hmm. Bu ne kanka?
Tatlı bir yalan söylersen on kişi seni alkışlar. Acı bir gerçek söylersen sekiz kişi sana saldırır. Ama iki kişi sorgulamaya başlar. O iki kişinin anasını s**eyim.
Kadın olmak mı daha zor, erkek olmak mı daha zor?
Abi şimdilik.
Sence?
Travesti.
Oğlum Bursaspor'un çok borcu falan mı varmış? Ben öyle bir haber gördüm geçen.
Kümeye mi düşmüş hatta ne değil mi?
No, ne oldu oğlum? Ne oldu ya Bursaspor'a böyle amına
Herhangi, herhangi bir profesyonel şeye çıkamıyor diye biliyorum lige.
Aa. Rooney mi Sercan? kırk üç milyon dolar borcum var. Ananı.
Sen nazlı bir çiçek, bir orman uykusu.
Ne oluyor oğlum? Aa!
Ay. Ay. Oy.
Lan gözüm acıyor. Yırttın mı? Dayanamadım demek ki. Bak yine benim arabaya koymuşlar ya. Allah Allah.
Подальше, Настя, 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 я тебя очень прошу, подальше.
Erirken avuçlarımda ben unutuyorum. Hoşça kal.
Ne oldu amına?
Olacaklar sensiz olsun. Daha durmam boşluklarında ben unutuyorum. Oralarda mevsim yaz.
İnsanların gizemli şekilde ölmesi, Türkiye, Among Us, birbirini suçlama, fesat ve istifa, demokrasi, iş.
Bu nameler saz mı caz mı?
Oh, I love these videos. Do I think it's gonna break? Yeah, I think it'll... Second step, it's gonna... What?
Huh. I wonder what that sound is.
Hadi sana benziyor.
Don't get me dirty. Love, love, love on me.
O ne oğlum? Banyodan çıkarken havlunuza nasıl sarılıyorsunuz? Sarıyorsunuz pardon. Sarılıyorsunuz ne ya?
Kalp.
Kanka ben kızgın galiba ya.
Ben galiba like atacağım. Kalp.
Etrafındaki erkekler de öyle. Hep bir çözüm önerisiyle geliyorlar. Yani mesela çok basit bir çözüm önerisiyle geliyorlar. İlk aklıma Diyorum, dinlen diyor.
Bu ne, sen bu ablaya gülüyor musun?
Ben bunu düşünmüş olabilir miyim ya sana?
Şarkılar böyle diyor ama uzmanlar aynı fikirde değil. Onlara göre aşk acısına iyi gelen bir ilaç var. Üstelik reçeteli.
Al işte.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Eyvallah abi. Lan şu GIF make it meme de gelse var ya. İşte gelmiyor ki amına koyayım.
Emir'in
Yapma yapma. Ağlıyor. Banlıyor sonra amına koyayım. Bir şey söyleyeceğim. Aynı şeyi düşünmüş olabilir miyiz chat? Şunu görünce aklıma çok kötü şey geldi benim.
Of. Ama çok büyük bir
Benim benim galiba psikolojim harbiden bozuldu bu Instagram videoları yüzünden. Bak video benim dikkatimi çekmedi, burası dikkatimi çekti şu an. Güzelmiş bu arada. Nerede satılıyor bu?
Küçük ölçü mü?
Geliyor.
Hey! Aleykümselam.
Anasının amına kodumun orospu çocuğu bilgisayarı üç gündür LoL oynayacağım. Amına kodumun çocuğu bir düzelmedi. Şu an o kadar sinirliyim ki bak.
Beni bilgisayar ama.
Okay, let's drag this catfish in.
This is a big, big catfish.
Woohoo! Be eating.
My biggest catfish.
What?
It's gotta be. Getting him off the bottom's a little bit tough.
We'll be, Yeah. We'll be eating good tonight.
Look at me.
Aldığınız en güzel doğum günü hediyesi neydi?
Ya dürüst cevap vermek gerekirse hiç doğum günü hediyesi almamıştım. Alamadığım için daha doğrusu, bana da alınmadığı için maddesel problemler.
Bak işte.
Hala da mesela ben, eşim de şahit olur buna. Mesela yeğenlerime işte oyuncak almaya gittiğimde bir mağazaya, kendime de muhakkak bir oyuncak alırım hala. Çünkü onun eksikliğini çocukluk zamanımda çok yaşadığım için.
Ya siz erkekler ne anlarsınız be sadakatten?
Ne mi anlarız?
Bana bir tane sadık adam söyle.
Marco Reus.
Marco Reus?
Arkadaşlar bak gördüğünüz üzere su da Eray da böyle yazdı. Fark ettiyseniz biraz önceki video yorum bile yapmadım zaten. Genel olarak teşekkürler.
İlk defa üşüyorum.
Bu nasıl ikili ya?
Kim bu gözlerindeki yabancı yaralar beni yüreğimde. Hani ben olacaktım yabancı başının tacı.
Bitti.